KN2100 interkom modelimizi farklı marka model interkom modelleriyle de evrensel olarak eşleştirebiliyoruz. Bunun için iki farklı yöntem bulunuyor. Birinci yöntem, interkom açık durumdayken bu interkom tuşuna mavi ışık yanıp sönünceye kadar basılı tutuyoruz. İnterkom eşleşme aranıyor uyarısını duyduk. Bu şekilde karşı cihazı da hem Bluetooth interkom modunda hem de evrensel interkom moduna alarak deneyebilirsiniz. Karşıdaki cihazın marka modeline göre bu değişiklik gösteriyor. O yüzden iki yöntemle de denemeniz lazım. KN2100 üzerindeki diğer bir yöntem ise cihazı açtım, kapattım. Bu çok fonksiyonlu tuşa kırmızı ve mavi ışık yanıp sönünceye kadar basılı tutuyoruz. Eşleşme moduna girdi. Bu şekilde de karşıdaki cihazla eşleştirmeyi deneyebiliriz. Karşıdaki cihazı hem Bluetooth interkom modunda hem de evrensel interkom modu varsa evrensel interkom modunda eşleştirmeyi deneyebilirsiniz. Eğer iki yöntemden biriyle eşleşmezse bu cihazı da çok fonksiyonlu tuşa basılı tutarak değil de interkom tuşuna basılı tutarak yine eşleştirme moduna farklı şekilde alarak deneyebilirsiniz. KN2100 interkom setimizin kullanım detayları bu şekildeydi. Diğer detaylar için kutu içerisinden çıkan kullanım kitapçığına göz atabilirsiniz. Yine aklınıza takılanlar varsa yorumlar kısmından bizlere sorabilirsiniz. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere.